Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Begüm. Virüsle mücadeleye devam ettiğimiz şu günlerde yine size bir maske tarifi vermek istiyorum. Biliyorsunuz bir önceki videomda kumaştan nasıl maske dikimi yapabiliriz ondan bahsetmiştim. Çok da pratik, çok da kolay ölçeğiyle birlikte maske tarifi vermiştim. Onunla birlikte bağışıklığımızı da kuvvetlendirebilecek bir içecek tarifi de vermiştim. Bu virüsten nasıl kurtulabiliriz? Bu virüsü vücudumuza yaklaştırmamak için neler yapabiliriz? Öncelikle vücudumuzda çok sık şekilde kullanabileceğimiz şeylerden bir tanesi sıvı tüketmek. Su olabilir. Size bahsetmiş olduğum bağışıklığımızı kuvvetlendirecek içecek olabilir. Ihlamur türü, ot türü şeyler içebilirsiniz. Yeter ki boğazınızı kuru bırakmayın. Bu en önemli şeylerden bir tanesi. Bağışıklığımızı kuvvetlendirirken mikroplar biliyorsunuz boğazımızda yer almaktadır ve boğazımızdan ciğerlerimize gitmesini önlememiz için, direkt midemize gitmesi için sık sık en azından 10 dakikada bir sıvı tüketmemiz gerekiyor. Bir yudum da olsa lütfen su için. Evet, sıvı tükettikten sonra önemli şeylerden bir tanesi de elimizi dezenfekte etmemiz. Yanlış bilinen konulardan bir tanesi de kolonya kullanımı. Kolonyayı kullanıyoruz, çok sık da kullanıyoruz ama elimizi yıkayarak daha çok dezenfekte etmemizi sağlayabiliriz. Kolonya kullanımı sadece elimizdeki mikropları durdurmaya yarıyor. Yani öldürmüyor. O yüzden 20 saniye boyunca elinizi sabunla yıkamanız gerekiyor. Evde yapılacak olan dezenfektanlar var. Şöyle bir karışım yaptım. Bu tamamen benim kendime has, yani benim yaptığım bir karışım. İsterseniz evde deneyebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Benimkilerin içerisinde neler var onlardan bahsetmek istiyorum size. Koyacağınız kabı kendiniz ayarlayın ve miktarını her birinden birer ölçek olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Limon kolonyası, sıvı sabun, karanfil çok mucizevi bir bitki ve suyundan da yararlanmamızda hiçbir sakınca yok. Dezenfekte etmekte çok büyük etkisi olan bir bitki. Karanfil suyunu da ilave edebilirsiniz. Onun haricinde ağız bakım suyu ilave edebilirsiniz. Bunların hepsini karıştırıp elinize sıkabilirsiniz. Ortama sıkabilirsiniz. Sık kullanılan yerlere sıkabilirsiniz. Sirke eğer rahatsız ediyorsa karanfil suyuyla sadece kullanabilirsiniz bu vermiş olduğum tarifi. Onun haricinde size söylemem gereken şeylerden bir tanesi de evinizi, kaldığınız ortamı, odayı sık sık havalandırmanız. Biliyorsunuz mikroplar zaten sirkülasyon olan yerlerde durmazlar. O yüzden dolayı sirkülasyon oluşturmak adına ve sık sık havayı, temiz havayı içeriye doldurmak adına, oksijen almak adına odanızı, kaldığınız evinizi lütfen havalandırın. Bununla birlikte dışarıya çıktınız, çıkmanız gerekti ya da ev ortamında bulunuyorsunuz. Hapşırık, ıksırık, öksürme gibi şeyler yaşadığınızda kullan at mendilleri kullanınız. Bir kereliğine de olsa kullanın ve onu atın lütfen. Eğer elinizde, etrafınızda bir anda gelen bir şeyse Lütfen kolunuzu kullanarak etrafa saçılmayacak şekilde hapşurup tıksırabilirsiniz, öksürebilirsiniz. Bunları yaptığımızda geçen videomda da söylemiştim zaten size, kendi kendimizin doktoru olmalıyız ve kendi kendimizi kontrol edebilmeliyiz. Bunları da söyledikten sonra size hemen çok kolay, pratik, bir kereliğine kullanıp atabileceğiniz maskelerden bahsetmek istiyorum. Onun haricinde bir de şöyle dezenfektanlar var. Piyasada çoğunlukla satılıyor biliyorsunuz. Böyle el dezenfektanı da elinizi sık sık dezenfekte etmek için markasını göstermiyorum. Herhangi bir laboratuvarlardan geçmiş, test aşamalarından geçmiş, içeriğini okuyarak kullanabileceğiniz dezenfektanlar kullanabilirsiniz. Kolonyayı kullanırken şöyle bir şişenin içerisine kolonyanızı doldurup en azından arada bir elinizi yıkamanız daha verimli olacaktır ama en azından arada bir de kolonya sıkarsanız mikropların yayılmasını, durdurulmasını önlersiniz. Ölmesini kesinlikle kolonya ile sağlayamıyorsunuz. Elinizi sık sık yıkamanız gerekiyor. Hadi gelin şimdi kullan at maskemizin yapımına geçelim. Evet, öncelikle şöyle bir bildiğiniz rulo peçeteyle başlayalım. Şöyle iki yaprağını almamız bizim için yeterli olacaktır. Buna isterseniz kolonya sıkabilirsiniz. Yalnız kuruduktan sonra yapacaksınız. Küçükken biliyorsunuz okullarda el iş derslerimiz olurdu ve orada yelpaze yapımını göstermişti. Aynı orada görmüş olduğumuz yelpaze şeklinde bunu bu şekilde rulo kağıdımızı katlıyoruz. Yalnız söylemem gereken şeylerden bir tanesi, bunu kullandıktan sonra atıyorsunuz. Yani bir kereliğe has, bir kereliğine kullanıyorsunuz ve atıyorsunuz. Daha fazla kullanmayın, mikroplar birikebilir. Peçete olduğu için içinde bakterileri de toplayabilir. O yüzden bu sadece bir seferliğine, bir kereliğine kullanabileceğimiz bir maske tarifi. Bu da zaten bizim için daha iyi. Bazı kesimler işte kumaştan yapılan maskelerin çok sağlıklı olmadığını dile getiriyor. Yapmış olduğum kumaş zaten penyeydi. Ona inanmıyorum. Zaten 2-3 kat ve mikrobu süzerek bize temas etmesini engellediği için o tarifi verdim size. Hiçbir sıkıntı yok ama o kumaştan yapılan maskeleri de sık sık dezenfekte etmeniz gerekiyor. 60 derece ile 90 derece arasında yıkamanız gerekiyor. Çünkü devamlı nefes alıp verdiğimiz için, soluduğumuz için sıkıntı oluşturabilir. Bu bilgiyi de verdikten sonra evet, şimdi yelpazemizi yaptık. Şöyle. Bu kadar mı diyeceksiniz? Evet, bu kadar. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra size 3 alternatif sunmak istiyorum. Birincisi şöyle lastiğimiz. Herhangi bir lastik kullanabilirsiniz. Ben evde bunu buldum ve bunu kullanacağım. Şu şekilde ucundan geçiriyoruz lastiğimizi. Geçirdiğimiz lastikten aynı kumaşta diktiğim şekliyle bunu şuradan lastik içinde kalacak şekilde zımbalıyoruz.
Gördüğünüz gibi zımbaladım. Eğer evinizde zımba yoksa ikinci alternatif olarak yine buradan geçiriyoruz. Burayı katlıyoruz ve izolabant bir miktar alıyoruz. Evinizde hangisi varsa onunla değerlendirebilirsiniz. Etrafından dolayarak sarıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir tanesi zımbayla bir tanesi izolabantla yapılmış olan sistem oluşturduk. İkisi de yoksa o zaman ne yapacağız? O zaman şu şekilde lastiğimizi yine alıyoruz. Gördüğünüz gibi peçeteyle yapılmış olan ve kenarından bunu bağlıyoruz. Şöyle kenarından bağladığımız şekilde gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Ve bunu açıyoruz. Şu yaptığımdan göstermek istiyorum size. Bunu şu şekilde açıyoruz. Peçeteden yapmış olduğumuz bu maskeyi istediğiniz rulo adedince çoğaltabilirsiniz. Yani kendi ağız yapınıza göre bunu ufaltıp uzatabilirsiniz. İsterseniz dikey şekilde de kullanabilirsiniz. Yani uzunlamasına kullanabilirsiniz ya da yatayına kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza ya da kendinize yaparken ölçüsünü o şekilde alıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanatlarımız hazır olmuş oluyor. Diğeri de zaten şu şekildeydi. Bunu da hemen şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde. Buradaki lastikleri kulağınıza geçirerek bunu da kullanabilirsiniz. Birincisi, hiçbir şeyiniz yoksa direkt lastiği bağlayacağınız şekilde kullanabilirsiniz. İkincisi, izolabantla lastiği çevreleyebilirsiniz. Üçüncüsü, zımbayla yapabilirsiniz. Ve size yine pratik bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Islak mendil. Islak mendil de zaten dezenfekte etmenize gerek yok. Kendisi ıslak olduğu için zaten şu şekilde bir ıslak mendili alıyoruz. İkiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra az önce göstermiş olduğum lastiği taktığımız yeri yine katlıyoruz. Bu katladığımız yerden bakın yarısını katlıyoruz. İkiye katladık. Sonra tekrardan şu şekilde katlıyoruz. Kulağımızın gireceği şekilde şöyle bir kesim yapıyoruz. Bu kesimi de yaptıktan sonra gördüğünüz gibi maskemiz hazır arkadaşlar. Benim tavsiye edeceğim maskelerden en pratiği ve hiçbir şeye gerek kalmadan direktçe kolayca alıp atabileceğiniz ve aldığınızda sizi de çok uzun süre götürecek olan maskelerden bir tanesi bu. Direkt kesiyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Ayrıca ıslak mendil çektiğiniz yöne göre hareket edip o kıvamı, o hareketi aldığı için şöyle bu şekilde yaptığınızda yüz hatlarınıza göre şekil alıyor ve içeriye hava girmesini engelliyor. Gördüğünüz gibi hem alttan Hem üstten gerdirdiğinizde ve kulağınıza taktığınızda hiçbir şekilde içeriye hava girmeyecektir. Üzerindeki delikler açılıyor ve mikron şeklinde olduğu için virüsler girer diye düşünüyorsanız bunu tek bir tane yapmayın. 2-3 tane, yani 2-3 kat şeklinde alıp kesip yüzünüze takabilirsiniz. Hem ıslak olduğu için size verdiği o freşlik bir müddet içinizde ferahlatacaktır. Kuruduktan sonra da limon kolonyasını sıkıp bir müddet beklettikten sonra tekrardan takabilirsiniz. Benim size tavsiyelerim bu kadardı. Umarım çok kısa sürede kendi kendimizin doktoru olarak, kendi kendimizi koruma altına alarak ve doktorların bize tavsiyelerine uyarak, bakanlığın bize söylemiş olduğu kurallara uyarak çok kısa bir sürede bu virüsten kurtulacağımıza inanıyorum. Umarım sizler için faydalı bir bilgi olmuştur. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aşağıya mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla, mutlu, huzurlu şekilde kalın. Hoşça kalın.